Sevgili Comeup dinleyicileri, en çok merak edilen konulardan bir tanesi de ideal eş nasıl olmalı? Ben Gülser Çelik. 15 yıllık astroloji serüveninde bir podcastle karşınızda olmaktan mutluyum. Umarım sizin için de keyifli bir podcast olacaktır. Bugün en çok sorulan sorulardan bir tanesi, ben haritama göre nasıl bir eş arıyorum? Tabii bunun çok cevabı var astrolojide. Çok kişisel olarak bakılması gereken bir şey ama biz bu podcast'te kısaca en azından iki gezegenle anlatmaya çalışacağız. Deriz ki biz astrolojide içimizdeki kadını ya da içimizdeki erkeği arıyoruz. Yani kadınlar Güneş'le Mars'larını, erkeklerse Ay'la Venüs'lerine bakıyorlar. Eğer önce haritanızda Güneş ve Mars'ınızı bulmanız gerekiyor bu arada. Eğer Güneş'iniz ya da Mars'ınız Koç burcundaysa siz kuvvetle muhtemel daha girişken, daha sporcu, daha baskın, daha ne istediğini bilen, daha hızlı adımlar atan birini istiyorsunuz. O yüzden çok mıy mıy adım atmakta zorlanan, karar vermekte zorlanan biri sizi bir süre sonra bayar. Eğer Mars'ınız ya da Güneş'iniz Boğa burcundaysa siz güven arıyorsunuz demektir. Maddiyat sizin için önemli. Aman sakın para benim için önemli değil falan demeyin. Sizin kendinizi iyi hissetmeniz için, güvende hissetmeniz için mutlaka maddi anlamda güçlü biri olmalı hayatınızda. Aksi takdirde ilerleyen yıllarda bu sizi zorlamaya başlar. Sağlam adımlar atan, yavaş da olsa adım atan ama güçlü, bol bereketli ve zengin bir eş iyi gelecektir. Eğer Güneşiniz ya da Mars'ınız İkizler Burcu'ndaysa eğer konuşamadığınız kimseyle çok uzun süre kalamazsınız. Hayatla ilgili konuşmalısınız, yaşamla ilgili konuşmalısınız, günlük hayatınızı anlatmalısınız, yeni bir şeyler öğrenmelisiniz. Diğer faktörler gözünüzü boyasa da eninde sonunda hayatınızda her şeyi paylaşabileceğiniz, konuşabileceğiniz, öğrenebileceğiniz birini istersiniz. O yüzden buna dikkat edin. Güneşiniz ya da Mars'ınız Yengeç burcundaysa eğer siz aile gibi olacağınız, belki babanızı aradığınız, belki sizin hayatınızda domestik olarak gördüğünüz ne varsa karşıdaki insanda da onu ararsınız. Yani aile kurabilmeli, sevmeyi bilmeli, size güven vermeli ama aynı zamanda da hayatınızdaki köklerinizdeki bağlarla benzer bağlara sahip olmalı. Yani sizden çok farklı biriyle en başta çekici de gelse sonrasında zorlanabilirsiniz. Güneşiniz ya da Mars'ınız Aslan burcundaysa eğer siz ön planda olan, parlayan, dikkat çeken, ortamdaki en cool, en yakışıklı belki ya da en havalı insanı istersiniz hayatınızda. Başka şeyler bazen ön plana çıksa da eninde sonunda yanınızda böyle birinin olmasını isteyeceğiniz için buna dikkat edin derim en başta ben.
Eğer Güneşiniz ya da Mars'ınız Başak Burcu'ndaysa siz çalışkan adam seversiniz. Üreten, çalışan, hani ekmeğini taştan çıkaran deriz ya, öyle birini istersiniz. Olur da başka birilerinden etkilenirseniz de ilerleyen zamanda size çok dokunur böyle olmayan biri, aklınızda olsun. Yani yakışıklılığından etkilenip birlikte olabilirsiniz, coolluğundan etkilenip birlikte olabilirsiniz ama bu adam tembel derseniz ilerleyen zamanda muhtemelen size ayrılık yolu gözükür. Güneşiniz ya da Mars'ınız Terazi burcundaysa eğer, siz oturmasını kalkmasını bilen, güzel giyinen, zarif görünen, size kendinizi iyi hissettiren, hep yanınızda olmak isteyen birini istersiniz. Birlikte bir şeyler yapmak istersiniz. O insanın herkese davranışı sizin için önemli olur. Nasıl davranıyor? Kaba biri ya da işte çok küfürlü konuşan biri hiç size iyi gelmez. Yani başka şeylerinden etkilenseniz bile uzun süre birlikte olursanız çok daha fazla sizi rahatsız etmeye başlayacaktır. Daha kültürlü, daha zarif bir eş size uygun olur. Eğer Güneşiniz ya da Mars'ınız Akrep burcundaysa, tensel bağ, tensel iletişim sizin için çok önemli. O yüzden de biraz kıskanç, biraz kaotik, birazcık daha belki sahiplenen, belki kontrol etmek isteyen insanlara doğru çekilirsiniz. Burada önemli olan nokta şu, çok sakin biri de size iyi gelmez. Yani bir yandan da bunların da birazcık o ilişkinin içerisinde olmasını önemsersiniz. Tutkuyla bağlanmak istersiniz yani Mars'ınız ya da Güneşiniz Akrepse, o tutku yoksa ilişkideki insan ne kadar iyi biri olursa olsun bir süre sonra yavaş yavaş uzaklaşmaya başlarsınız. Güneşiniz ya da Mars'ınız Yay burcundaysa eğer, siz eğlenebileceğiniz, seyahat edebileceğiniz, özgür hissedeceğiniz biriyle mutlu olursunuz. Kontrol edilmek, baskılanmak, kararlarınıza karışılması size iyi gelmez. En başta hani ah ne güzel ilişkinin içerisinde destekleniyorum hissi bile verse karşıdaki insan özgürlüğünüze dokunduğu anda koşarak kaçmak istersiniz. O yüzden buna mutlaka dikkat edin. Güneşiniz ya da Mars'ınız Oğlak burcundaysa eğer, siz yaşça büyük biri de olabilir, maddi anlamda güçlü biri de olabilir, saygınlık da olabilir. Her şekilde o insana saygı duymak zorundasınız. Yani bugün çok çekici gelse de eğer saygınızı kaybedersiniz, eğer güveninizi kaybederseniz muhtemelen o ilişkinin içerisinde çok da kalamazsınız. O yüzden sizden konum olarak belki yaşça büyük, belki statü olarak daha yukarıda bir insan size daha iyi gelecektir. Güneşiniz ya da Mars'ınız Kova burcundaysa eğer, siz Modern, farklı, değişik, kalıplara uymayan, domestik olmayan insanları istersiniz. Yani başka şeyler dikkatinizi çekse, ilginizi çekse de eğer hayatını değiştirmeden olduğu gibi yaşayan ya da çok sıradan yaşayan bir insanla bir araya gelirseniz uzun vadede muhtemelen ilişkiniz çatırdamaya başlar. O yüzden daha modern, daha teknolojiden anlayan, daha orijinal insanlarla beraber olun derim ben. Güneşiniz ya da Mars'ınız Balık burcundaysa eğer siz çok çok duygusal, çok daha derin seven, en çok sizi seven insanı istersiniz. Yani o yüzden sevgi yoksa, merhamet yoksa, o şefkati hissetmiyorsanız ilişkinizde uzun sürede muhtemelen hayatınızda bu kişinin kalması çok mümkün olmayabilir. O yüzden en baştan birazcık daha bu konularda iyi olan bir partner seçin derim ben. Evet, kadınları bitirdik. Şimdi erkeklere geçiyoruz. Sevgili erkekler, siz de içinizdeki kadını arıyorsunuz diyoruz biz. Yani Venüs'ünüzü ya da ayınızı arıyorsunuz. O yüzden ay burcunuzu arıyorsunuz yani. O yüzden haritalarınızda Venüs burcunuza ya da ay burcunuza bakın. Eğer ikisi de ya da ikisinden biri Koç burcundaysa siz şımarık olmayan, daha güçlü, daha net kadınları seversiniz. Yani öyle ay buna ihtiyacım var, buna ihtiyacım, şuna ihtiyacım var gibi konuşan ya da işte çok hep size bağlı olan birileri yerine, bir şeyler yapmak için size bağlı olan birileri yerine daha kendi hayatını yöneten kadınlar size uygun olur. Aksi takdirde daralırsınız. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs'ünüz sevgili erkekler Boğa burcundaysa siz daha doğal, daha dişi ve daha feminen kadınlardan hoşlanırsınız. Yani böyle size iyi gelecek şey birazcık daha onun böyle o daha belki anlayışlı, daha şefkatli, daha gösterişli halleri sizi çok daha besleyecektir. O yüzden böyle biriyle birlikte olmaya odaklanın derim ben. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs burcunuz ikizlerdeyse sevgili erkekler, o zaman daha konuşkan, daha iletişimi güçlü, daha canlı kişilikleri istersiniz. Yani karşınızdaki insanla konuşmak istersiniz, iletişim kurmak istersiniz, birlikte eğlenmek istersiniz. Buna dikkat edin. Eğer ayınız ya da Venüs'ünüz Yengeç burcundaysa siz annenize benzeyen, anneniz gibi davranan, daha domestik insanlara doğru çekilebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, anneniz çok daha net bir kadınsa yine annenize benzeyen birini istersiniz. Çünkü Ay burcu yengeç olan erkekler annelerine çok düşkün olurlar. Bunu unutmayın. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs'ünüz Aslan burcuysa Siz yanınızda gösterişle taşıyacağınız birini istersiniz. Ön planda olan, lider ruhlu, parlayan, parıldayan, dikkat çeken biriyle birlikte olmak size iyi gelecektir. Eğer Başak Burcu'ndaysa Venüs burcunuz ya da Ay burcunuz daha doğal, daha mükemmel, daha her şeyi iyi yapan birini ararsınız ve genelde de yalnız kalırsınız diye <laughs> söyleyebilirim. Tabii böyle bir açıklama yapmak da hoş olmuyor ama dediğim gibi tek gösterge bu değil ama genelde benim deneyimlerimden de gördüğüm Ay burcu ya da Venüs burcu Başak olan erkeklerin o kadar mükemmel birini aradıklarını görüyorum ki o yüzden de genelde yalnız kalıyorlar. Ay burcu ya da Venüs burcu terazi olan erkekler, sizler daha kültürlü, daha adalet duygusu yüksek, daha zarif, daha diplomatik ve daha kılık kıyafetine dikkat eden, daha zarafetle giyinen kadınları tercih edersiniz. Ay burcu ya da Venüs burcu akrepse, sizler güçlü, sahiplenen, kıskanç ve tensel temasın çok iyi olduğu kadınları ararsınız. Bu da sizin için önemli, aman önemli değil demeyin. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs burcunuz yaydaysa, siz konumu iyi olan, neşeli, dik durabilen, hayattan keyif alan, mutlu olmayı bilen kadınlarla beraber olmak istersiniz. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs burcunuz Oğlaksa, muhtemelen maddi anlamda konum olarak sizden iyi olmasını, daha saygın bir hayatı olmasını ya da en azından sizinkine paralel bir hayatı olmasını tercih edersiniz. Asla size ihtiyacı olan, sizinle beraber var olan bir kadını çok da hayatınıza tutmak istemezsiniz. Ay burcunuz ya da Venüs burcunuz Kovaysa, modern, orijinal ve farklı kadınlara otomatikman çekilirsiniz. Yani hayatta bir şeyleri farklı yapan kadınlara çekilirsiniz. Aksi takdirde biraz saygınızı kaybetmeniz mümkün. Eğer Ay burcunuz ya da Venüs burcunuz balıksa, biraz romantik, biraz melankolik olma ihtimaliniz yüksek. O yüzden partnerinizin size çok aşık olmasını istersiniz. Partnerinizin sizi hayatının tam ortasına koymasını istersiniz. Ya da bütün dertlerinize ilaç olsun istersiniz. Bu anlamda çok kolay bir ilişki insanı olmayabilirsiniz. Bunun da farkına varmanızı tavsiye ederim. Bu kadar duygusallık, bu kadar şefkat ihtiyacı bazen sizi de zorlayabilir, partnerinizi de zorlayabilir. Ama yine de karşıdaki insandan bunları bekliyor olacağınızı da unutmayın. Size güzel bir haberimiz de var. Bu bölüm dinleyicilerine özel olarak %10 indirimli Comeup üyeliğini COMEUPONAIR kodu ile dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca bizi sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Gerekli bilgileri bölüm açıklamasında bulabilirsiniz. Umarım keyifli bir podcast olmuştur. Herkes kendine çok iyi baksın.